Evet, iki bin on iki yılında aramızdan ayrılan halk ozanı Neşet Ertaş'ın hayatını konu alan film yirmi üç Aralık'ta vizyona girecekti. Ancak Neşet Ertaş'ın ailesi yapımcı bizi bizden filmi izin almadan çekti diyerek dava açmıştı ve dava karara bağlandı. Çıkan sonuç çok ilginç. Mahkeme filmi ve fragmanlarının yayınlanmamasına karar verdi. Mügeciğim sen bu arada Mustafa Uslu'yu ara.
Evet evet arayacağız.
Filmin hazırlığı bu arada beş yıl sürdü. on yedi bin kişi çalıştı. üç bin beş yüz kostüm dikildi. Toplam bütçenin de altmış beş milyon lira olduğu iddia ediliyor. Hayatının son on beş yılını geçirdiği Seyhan Hanım filmi izleyip çok etkilenmiş, Mustafa Uslu öyle anlatıyor. İlk eşi ve çocukları filmin yayınlanmasını istemedi. Şu anda da telefon attığımızda Mustafa Uslu var.
Mustafa Bey, sesinizi dışarıya alıyoruz.
Filmin e, yayına veriyoruz sesinizi.
Evet.
Mustafa Bey, filmi hiç kimse, hiç kimse, günaydın öncelikle, filmi hiç kimse engelleyemez demiştiniz.
Günaydın.
Bu açıklamanızdan saatler sonra mahkemeden böyle bir karar çıktı. Ne hissediyorsunuz?
Ee, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Günaydın, iyi haftalar olsun herkese.
Teşekkür ederiz. Hepimize.
Ben, ben demedim o lafı, yüksek mahkeme dedi.
Sağ ol.
Yani e, bu e, Bölge İdare Mahkemesi, İstinaf Mahkemesi dedi o cümleyi.
Hmm.
Ve cümleyi aynen size okuyorum.
Evet.
Bir filmi izlemeden, teknik ve bilir kişileri izletmeden, teknik raporları almadan tedbir kararı verirseniz bu tedbir kararı sansüre girer. Bakın cümleyi aynen okuyorum. İsterseniz size e, yollayabilirim kararı, Yüksek Mahkemenin kararını. O lafı ben demiyorum. Basında o lafı sanki küstahça, işte kanun tanımaz, zorba, aymaz gibi beni...
Hmm. Siz söylemişsiniz gibi.
Ben demiyorum, onu Yüksek Mahkeme diyor. Ben Yüksek Mahkemenin ya, kararını okudum orada. Eğer bu filmi durdurursanız bu film sansüre girer diye Yüksek Mahkemenin kararını söyledi. Ve nitekim de bizi en çok üzen taraf şu, e, filmimiz seyredilmeden yasaklandı.
Evet.
Evet.
Yani bu, bu çoğu, buna bir anlam veremiyoruz biz. Şimdi filmi yasakladınız. Peki seyrettiniz mi? Hayır. Peki nasıl yasakladınız? Bunu hiç kimse bilmiyor.
Evet.
Peki siz bu filmi çekmeden önce aileyle irtibata geçtiniz mi?
Ve biz
Onlarla bir temasınız oldu mu?
defalar, defalarca geçtik, defalarca geçtik ve e, şöyle söyleyeyim, e, kişinin ölümüyle kişilik hakları sona erer.
Evet.
Kişinin ölümüyle kişinin, kişinin kişilik hakları babadan oğula miras olarak kalmaz. Biz buna rağmen gönül rızası olsun diye defalarca geçtik. Her şeyi bir tarafa bırakın. Son duruşmada hakim hanım şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki, bakın bu filme dedi ben dedi tedbiri veren hakim değil, diğer hakim hanım, FİSEK, Fıkri ve Sınai Haklar Mahkemesi'nin hakim hanım. Dedi ki bu filme ben de gitmek isterim çocuklarımla. Hepiniz aynı çatı altında bakın buluşmuşsunuz. Burada büyük bir emek var. Ee, anlaşma e, imkanınız varsa burada uzlaşın ve anlaşın dedi. Biz yine taraf olarak maddi ve manevi anlaşmaya razıyız dedik. Anlaşalım. Bizim kötü bir niyetimiz yok. Biz çok güzel bir film yaptık dedik. Ve karşı taraf yine bizimle anlaşma yoluna gitmedi.
Mustafa Bey, e, filmi çekmeden önce aile hak için e, sizden belirli bir ücret talep etti mi? Çünkü orada bir e, sizden on ya da on beş milyon T L istedikleri, o konuda da bir anlaşmazlığa e, düşüldüğü iddiası var. Ne dersiniz?
Bizim anlaşmaya, anlaşmazlığa düşürdüğümüz taraf, e, biz her konuda anlaştık. E, ekonomik konuda da anlaştık.
on milyon mu istediler sizden?
Sadece sadece projede biri, birinin olmasını istemediler. E, biz bunu doğru bulmadık. Eğer e, proje onların bizi yönlendirdiği gibi olursa o zaman ben kendi mesleğime ihanet etmiş olurum. E, ve o konularda anlaşamadık biz. Yoksa ekonomik konuda falan anlaşmıştık.
on milyon siz vermeye hazırdınız.
Peki projede birinin olmasını istemedi dediniz.
Hazırdık, hazırdık.
Kimin olmasını istemediler?
Bizim birlikte yola çıktığımız e, kitabımızın yazarı Profesör Doktor e, Erol Parlak'ın bu projede olmasını istemediler. Erol Parlak Türk halk müziğine çok e, değer kazandırmış bir akademisyendir. Projede olmasını biz öyle, özellikle çok istedik. Çünkü başrol oyuncularımız dahil genç ozanları e, bu filme bir yıl hazırladı ve bütün türküleri Büyük Usta Ulu Çınar, Neşet Ertaş gibi çalınıp söylenmesine azami dikkat gösterdi. Ve projeden de bir kuruş herhangi bir bizden bir talebi olmadı. Sadece tek isteği, sadece tek isteği Büyük Usta'nın Neşet Ertaş'a layık bir film olması.
Mustafa Bey, evet.
Hepsi bu.
Mustafa Bey, beş yıl hazırlık süresi <laughs> var demiştiniz. beş yıl içinde harcadığınız para altmış beş milyon mu?
Evet, reklam dahil, evet.
altmış beş milyon. Yani bu durumda altmış beş milyon çöpe mi gitmiş oluyor?
Yo, ben e, adalete ve ülkemize, kanunlarına güveniyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya bu kadar parayı kime kime sordun da harcadın? Evet, kime güvendim?
Evet.
Ülkeme güvendim. Ülkemin kanunlarına güvendim.
Anayasanın altmış dördüncü maddesine, sanat ve sanatçının korunmasına güvendim. Ve Yüksek Mahkemenin biraz önce size okuduğum e, kamuoyunda sanki benim cümlelerimmiş gibi anlaşılan bu filmi kimse durduramaz.
Hı hı.
O, o Yüksek Mahkemenin kararı ve ben o karara güvenerek bu filmi yaptım. İstanbul Valiliğine güvendim, Ankara Valiliğine güvendim, Kırşehir Valiliğine güvendim. Çünkü onlar bana çekim izni verdiler. Kültür Bakanlığı'na güvendim. Bu, bu filmi yaptım ama maalesef şu an geldiğimiz noktada bir kişinin dudaklarının ağzından çıkarak hiçbir inceleme yapılmaksızın, bilir kişilere izletilmeksizin, hatta kendisi dahi izlemeksizin izlemediği bir filme, görmediği bir filme mahkeme tedbir kararı verdi.
Peki Cuma günü bu karar açıklandı. Cuma'dan itibaren ruh durumunuz nasıl? Filmi açıp izlemek istediniz mi? Yakınlarınız geldi mi? Beraber izlediniz mi? Perde arkasını merak ediyoruz.
Çok içim acıyor, kalbim acıyor. Bir gün olsun filmin, hani filmimin peşini bırakmadım. İnanın cumartesi ve pazar filmimiz daha güzel olsun diye miksajına girdim, çalıştım. Eşimden bu anlamda çok büyük destek gördüm. E, hep yanımdaydı. Çocuklarımdan çok destek gördüm. Çünkü onların babalık zamanlarından çalarak günde on sekiz yirmi saat ben bu filme çalıştım. E, Cuma günü içimin acıdığı, çok çok acıdığı bir sahne vardı. Mahkeme salonunu ben terk ederken arkada zafer çığlıkları atılıyor ve alkışlanıyordu. Çok garibime gitti.
Hı.
Evlatları babalarının filmini yasaklattılar, onu alkışlıyorlardı. Çok garibime gitti yani. Alkışladıkları şey babaları için yaptığım şahane, hayatımın en muhteşem filmini evlatları alkışlıyordu yasaklattıkları için. Onları tarih yargılayacak. Halkımız bu filmi gördükten sonra yargılayacak. Benim yaptığım filmler altı yıldır, yedi yıldır halkımızın kalbine girmeyi, dokunmayı başardım. Hiçbir filmimde kötülükten beslenmedim. Hayatımın en muhteşem filmini yaptım. Büyük ustamıza, Ulu Çınar'a yakışır bir film yaptım. Ama iki bin yirmi üçe sayılı günler kala bir sanat eseri izlenmeden, izlettirilmeden, bilir kişilere izlettirilmeden e, yargılama, yargılanma hakkımız tamamen elimizden alınarak tedbir kararıyla yasaklandı. Bu bize göre sansürdür. Hukuka aykırı bir karardır. İnşallah bu karardan, bu hatalı karardan yakın zamanda dönüleceğini düşünüyorum.
Evet.
Peki şunu da şunu da merak ediyoruz.
Çünkü bizim
Ee, inanıyoruz ki lehinizde karar çıkmasını bekliyordunuz, öyle güveniyordunuz. Karar, karar,
çünkü çünkü biz hiç yasaları çiğnemedik.
evet.
Hiç filmimizde hiçbir şekilde hiç kimsenin kişilik hakkına zarar vermedik.
Bizim kişilik hakkına zarar verdiğimiz iddiasıyla açılan davadaki kişilerin isimleri bile yok bizim filmimizde. İsimleri dahi yok. Bırakın kendilerini, isimleri dahi yok. Keşke izlenseydi. Keşke izlenip de öyle karar verseydi.
Nasıl bir şey söyleyeceğim. Ailenin, ailesinin mi isimleri yok diyorsunuz?
Evet, isimleri dahi yok diyoruz.
Nasıl, çocukları yok mu filmde? Eşi yok mu filmde?
Filmde çocukları şöyle var. Birinci, Neşet Ertaş birinci çocuk, Neşet Ertaş ikinci çocuk, Neşet Ertaş üçüncü çocuk diye isimleri dahi geçmiyor. Ve önemli bir karakter, karakterlik bir önemi yok. Çünkü sadece çocuk vasfıyla orada var. Onun dışında hiçbir şekilde biz yaptığımız hiçbir filmimde, hiçbir filmimde kişilik haklarına dokunmadım. Kişi, kimsenin kişilik hakkına zarar vermedim. Çok hassas davrandım. Bakın film bitti. Hassasiyetimizi anlamanız için söylüyorum. Filmin içindeki bütün pavyon yazılarını bir buçuk ay uğraştık, gazinoya çevirdik. Dedik ki kimseye şey vermeyelim. Hani pavyon,
Hı hı.
Evet.
pavyon biraz daha kulağa şey geliyor.
Kötü geliyor, evet.
Hı hı.
Kaldı, kaldı ki o yıllarda Sayın Belkıs Akkale, Sayın e, Safiye Ayla, e, Müzeyyen Sener, e, Zeki Müren hepsi pavyonlarda çıkıyorlar. Ekmek paralarını oradan kazanıyorlar. E, Sayın rahmetli Neşet Usta da e, Ankara'da Ahu pavyonundan yıllarca çoluğuna çocuğuna ekmek parasını kazandı götürdü. Ama biz ona bile dikkat ettik. O yüzden ben kendimden emin konuşuyorum. sekiz yıl fıkri ve sınai haklar mahkemelerinde bilirkişilik yaptım. Benim önüme de defalarca böyle dosyalar geldi.
Peki gelmiştir.
Müzik eseri, sanat eseri. Ama hiçbirini izlemeden, tetkik yapmadan bu şekilde verilen karar kabul edilebilir karar değil. iki bin yirmi üçe çok sayılı günler kaldı.
Evet.
Ülkemize yakışan bir karar değil. Hakikaten ülkemize yakışan.
Peki şunu da soralım.
Hiçbir sanat eseri için, hiçbir sanat eseri yasaklanmasın.
Mahkeme yasaklanması. Mahkemeden o karar çıktığı an ne hissettiniz?
Yıkıldım, kalbim acıdı. O benim çocuğum gibi. Çocuklarımdan, evlatlarımın babalık saatinden çalarak günde on sekiz yirmi saat çalıştım. beş yılımı verdiğim, emeğimi verdiğim ve o kadar güzel bir film yaptık ki biz biliyoruz yani, seyrettik. Ee, çok üzüldüm yani evladım, evladım orada yani hakikaten sanki kürtajla çocuğumu öldürdüler, doğmayan çocuğumu öldürdüler gibi geldi. Çok emeğim vardı.
Peki Mustafa Bey, hani Allah korusun şimdi bu söyleyeceğim şeyin. Diyelim ki bir daha gösterme şansınız olmayacak ve gidecek film. Hiç bu kötü senaryoyu da aklınızın bir köşesinde
Hiç, hiçbir şekilde bakınız e, Müge Hanım, Gülşen Hanım, Ben yaşadığım ülkenin kanunlarına, devletine her zaman saygılıyım. Bu ülke bizim. E, bu filmler ben ölünce kalacak. Hepimiz bir gün ölüp gideceğiz. İnsan ömrü çok kısa. yetmiş tane baharın var. Gerçekten çok kısa.
Evet.
O zaman bu filmlerin kıymeti anlanacak. Hiçbir endişem yok. Hiçbir endişem yok. İstesem şunu yapabilirim. Dünyanın her ülkesinde hemen yarından başlamak kaydıyla Almanya, Fransa, İtalya, Belçika her yerde vizyona girerim. Bunu da yapmak istedim. Bunu da yapmayacağız. Çünkü biz önce kendi ülkemizin kanunlarına saygılıyız.
Evet.
Ve bu filmin ilk yayınlanacağı yer Anadolu olmalı.
İnşallah.
Anadolu'nun abdalları, Anadolu'nun garipleri için yapıldı bu film. Bu film bir kültür filmi. O yüzden sabırla adaletin tecelli etmesini bekleyeceğiz. Verilen bu hatalı kararından bir an önce dönülmesini bekleyeceğiz. Bu ülkemize yakışmayan bir karar. Hiçbir sanat eseri, müzik, film, tiyatro yasaklanmamalı.
Evet.
Yasaklar sanat eserleri için uygulanmamalı. Anayasanın altmış dördüncü maddesi sanat ve sanatçının korunması maddesi göz ardı edilmemeli.
Evet. Evet.
Evet.
Biz rahmetli büyük ustamıza, Ulu Çınar'a, onun gölgesi o kadar büyük ki hepimiz sığarız altına, korkmayın.
Evet.
Hepimize yeter onun gölgesi. O o kadar büyük bir ustaydı. İnşallah. Bu şey gibi Müge Hanım,
Şimdi bir yorum, şimdi bir yorum gelmiş. Ee, Neşet Ertaş'ın nikahı hala ilk eşinde olduğu için, söz hakkı eski eşte olduğu için özel hayatından dolayı aile istememiş. Böyle bir durum mu var?
efendim e, büyük sanatçıların e, özel hayatlarında e, Ferdi Tayfur'un da e, Necla Nazır'la biliyorsunuz, e, tam benim bildiğim kadarıyla, yanlış söylüyorsam çok özür dilerim.
Evet. Doğru.
Bazıları evleniyorlar, bazıları ilk eşlerinden üzerinden ellerini çekmiyorlar çocuklarının ama e, ikinci eşleriyle de e, aynı yastığa baş koyuyorlar yıllarca. Dolayısıyla bunun kararını, bunun şeyini vermek, yorumunu yapmak bana düşmez ama tabii ki ustamızın hayatında muhteşem bir aşkı ve ömrünün son nefesine kadar aynı yastığa baş koyduğu, ona hastanede bile kişisel bakımlarını yapan, tane tane benleri var yüzünde, can alıcı bakışları gözünde diye türküler havalandırdığı, gülüşü gülden güzel diye türküler...
Hayat arkadaşı.
Bakın Müge Hanım, çok enteresan bir şey söyleyeceğim ben. Bunu nasıl anlarlarsa anlasınlar. Ben bir araştırmacıyım. Ben Neşet Ertaş'ın bütün hayatını araştırdım. Beş yıl boyunca bütün hakkında yazılmış bütün kitapları okudum. Sadece Erol Parlak'ınkini değil. Ve biz bunu bir ekip olarak yaptık. Ve gördük ki aslında ahir dünyada ustanın yüzü Son evliliğinde gülmüş.
Son on beş yılında.
Fotoğrafları da bakınca onu görüyoruz.
Evet.
Google, Google'a siz de yazdığınızda siz de görüyorsunuz o fotoğrafları.
Baktım.
O son eşi hanımefendiyle olan fotoğraflarını.
Evet.
Bir tek ahir dünyada yüzü orada gülmüş. Şimdi bizim filmimizde bu aşkı görmemek, bu aşkın üstüne toprak atmak, bu ne bana yakışır, ne bize yakışır, ne de Türk halkına yakışır. Google'da bile fotoğrafları, fotoğrafları olan bir aşkı göstermemek. Çünkü bunu yaşadı usta. Ve kendi deyimiyle söylüyorum. En son baharımın gonca gülü dediği hanımefendiyi bizim görmememiz kendi mesleğimize ihanet olur, halkımıza ihanet olur, ustamıza ihanet olur.
Evet. Evet. Peki çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Takipçisi olacağız.
Davayı takip edeceğiz. Size geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.